Vardır muhakkak ılık bir yer. Karın altında bekleyen toprağın karnında. Filize elverişli bir boşluk. Beklemek için bir sebep saklamalı insan kalbinde. Başa değecek acı, küle değecek yangın saklamalı. Belki de bir ölüm bulmalı insan kendine. Sevebilmek için yaşamı. Hırçınlığın ardından dinginlik gelir. Deniz böyledir. Birikip kalmaz üzerimizde kum. Yağmuru çöller yağdırır. Sorma bana sever miyim acıyı? Kalbimde ağrıyan rüya söküldükçe örülür. Kilden ve yeldendir ömrümüze dağılan sis. Her insanın içinde vardır güzel bir aralık. Ulaşmak zaman alır.